Merhaba örgü severler. Özbebe Örgüler Instagram sayfamda sürekli paylaşmış olduğum ve yapılışını en çok merak ettiğiniz modellerden birini anlatacağım bugün sizlere. Ayıcık cepli yeleğimiz ve bu renk kombinini çok sevdiniz. Özellikle aynı renk kombininden anlatacağım ve sipariş üzerine yaptığım için birinciyi ben bitirdim. İkinciyi yaparken anlatacağım size ama aslında ben bir video çekmiştim başından itibaren sayılarıyla birlikte. Ama maalesef yükleme ile ilgili bir sıkıntı oluştu ve o videoyu iptal etmek zorunda kaldım ve o sırada da tabii ki örmüştüm biraz. Artık alt kısımlarını biraz anlatarak yapacağım ve sondan artık son arttırmaları da birkaç tanesini size göstereceğim. Ondan sonra alt kısımlarını geçerek devam edeceğiz. Öncelikle iplerimi söyleyeyim. Dediğim gibi bu renk kombini çok sevildi. Nako Elite Baby kullandım ben bu modelde. Krem rengi olan ipin numarası 709 116. Yeşil renkli olanın numarası 704 377 ve bir de gri renkli olanımız var. Onun numarası da 708 804 arkadaşlar. Roba kısmını krem rengi olarak yapıyoruz. Alt kısımlarında sıra halinde, çizgiler halinde haroşayla devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu kenarlar sonradan yapılacak ve bunları da göstereceğim ve sonunda da ayıcık figürüyle ve düğme detayıyla modelimizi bitireceğiz. Kullandığım şiş numarası bu modelde 4 numara arkadaşlar. Misinalı şiş kullanıyorum. Sonradan bir tane de tığa ihtiyacımız olacak. Ceplerini yapmak ve yaka kısmını, işte düğme kısmını yapmak için. Onun haricinde başka bir malzemeye gerek yok. Şu şekilde anlatayım. Ben bunu birkaç tane, yani 2 tane veya 3 tane video ile kısa kısa anlatmak istiyorum arkadaşlar bu modeli. Yaka kısmını anlatayım. Ben bunu 2 yaş için yapıyorum. Onu da söyleyeyim. 76 ilmek attım yaka için. Bir sıra bir diş haroşa yaptım. Ondan sonra ayırma kısmına geldim arkadaşlar. Ayırmak için yaka için 10 tane haroşa, 4 tane roba için, 8 tane kol için, yine 4 tane buradaki saç örgüsü burgu roba için, 24 ilmek arka için ve yine 4, 8 kol için, 4 roba için, 10 tane de ön için ilmek yapıyoruz. Artırmalarda şöyle göstereyim. Sadece saç örgüsü olan kısım düz örgü olacak. Diğer kısımların hepsi haroşa olarak devam edecek. Her düz sıraya geldiğimizde bir gizli artırma yapacağız. Saç şu burgu kısmını da arkadaşlar 1, 2, 3 şöyle göstereyim. 3 diş Haroşanın sonunda her bir burguyu yapacağız. Her 3 diş, 1, 2, 3 diş haroşanın sonunda bir burguyu yapacağız. Onun haricinde herhangi bir detay yok. Dediğim gibi artırmalarda gizli artırma yapacağız. Ben onu göstereceğim şimdi size. Sadece saç örgüsü burgu olan kısım düz örgü, diğerleri haroşa olarak yapılacak. Şimdi ben size artırmayı da göstereceğim. Şöyle söyleyeyim, 21 tane ilmek, yani 21 sıra artırma yapacağız arkadaşlar. 21 diş haroşamız olacak yani. 21 diş, pardon 21 artırmadan sonra şu kısma geleceğiz. Kollarını ayıracağız tabii ki, ilmek takacağız. Ondan sonrasında da beden için devam edeceğiz. 21 diş, pardon 21 arttırmanın sonunda toplamda 7 tane burgumuz olmuş olacak. Yani şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben şimdi 7.'yi yapacağım ve 7.'yi yaparak sizinle 7.'yi sizinle size göstererek yapacağım. Şimdi öndeki ilmeklerimi düz ilmek olarak öreceğim. Burada ilk ilmeği örerek alıyorum ben arkadaşlar. Arkadan örmeden bırakıyorum. Önden örerek alıyorum. Çünkü daha sonra bu kenar patı yapmak için bu ilmekler bizim işimize yarayacak. Haroşa olarak devam ediyorum. Evet, son haroşamızı yaptık. Şöyle göstereyim yakından. Artırma kısmımıza geldik. Yani şurada 4 tane düz ilmeğimiz var biliyorsunuz. Oraya geldik. Ve bir tane şişime, onları örmeden önce bir tane şişime doluyorum. 4 tane düz örgümü örüyorum. Ve bir tane daha doluyorum. Her düz örgülerin başında ve sonunda birer tane arttırma yaptık. Geri kalanını haroşa olarak, yani yine düz örgü olarak, ben haroşayı düz örgü olarak yapıyorum biliyorsunuz. Bazılarımız ters örgü yapıyoruz. Ona göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Sadece şu kısımlar görüntüde düz örgü olacak. Arkada ters örülecek. Diğer kısımlar haroşa olarak. Hem önde hem arkada düz veya hem önde hem arkada ters, nasıl yapıyorsanız artık. Arkadaşlar bu videoyu bu şekilde yapmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Dediğim gibi başıyla ilgili, yani örneğin ilk başıyla ilgili bir sıkıntı ya da anlamadığınız bir kısım olursa yorumlardan bana yazarsınız. Size dönüş yapacağım mutlaka. Koldaki haroşayı da bitirdik.
Evet, son haroşamızı yaptık. Önceki arttırdığımız haroşa bu. Buradaki haroşalara katıyoruz her arttırdığımızı daha sonra. Bir tane arttırıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane arttırıyoruz ve arkadaki haroşaları örmeye başlayıp devam ediyoruz. Ben sıra sonuna kadar her bir roba kısmına dediğim gibi düz örgüye gelmeden önce bir tane arttırıp bir tane de o 4 tane düz örgü ördükten sonra yapacak şekilde sıra sonuna kadar geleceğim arkadaşlar. Evet, ben ön yüzünü bitirdim artırma kısmını ve arka yüze geldim. Haroşamı da yaptım yine artırdığımız yere kadar olan haroşamı ve burası arttırdığımız olan yer arkadaşlar. Ben buradaki gizli artırmayı bu şekilde ilmeği döndürüp şişi böyle geçirip normal düz örgü örüyorum ve şöyle bir çapraz görüntü elde ediyorum. Geri kalan roba kısmımız biliyorsunuz burası 4 tane ters örgü olacak. Ön tarafta düz, arka tarafta ters örgü bu. Ve yine arttırdığımız ilmek. Bunu böyle düz almış olsak arkadaşlar biliyorsunuz ajur gibi delik oluşacak. Ama böyle bu şekilde çevirerek aldığımız zaman buradaki delik görüntüsü oluşmuyor. Ajur görüntüsü oluşmuyor. Ve saç örgüsüyle daha muntazam bir görüntü elde ediliyor. Bu şekilde döndürdüğümüz zaman çapraz bir görüntü elde ediyoruz ve diğer kısımları haroşa olarak devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar da bu şekilde dediğim gibi artırdığımız ilmekleri ters çevirip çapraz görüntü elde ettikten sonra düz örgü olarak devam ediyoruz. Yani haroşa olarak devam ediyoruz. Robadaki 4 ilmeği arka tarafta ters örgü örüyoruz. Diğer kısımlar haroşa olarak devam ediyor. Ben sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp bitireceğim. Evet, bir artırma sıramıza daha geldik. Bu sırada da yine artırma işlemimizi yapacağız. Haroşalarımızı tamamladık. Önceki artırdığımız ilmeği de haroşa olarak devam ediyoruz demiştim arkadaşlar. Şimdi bir artırma daha yapıyoruz. Şişimizi doluyorum ve düz örgümü örüyorum. 4 tane düz örgümü örüyorum. Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar ama siz kendiniz daha kolayınıza giden bir yöntem varsa o şekilde de yapabilirsiniz gizli arttırmalarınızı. Çünkü hani bu şekilde de ilmek alarak yapılabiliyor. Alttan ilmek takılarak da yapılabiliyor gizli arttırma. Ama benim bu daha kolayıma gidiyor, daha hoşuma gidiyor. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Yani şöyle şişime ilmek dolayıp normal ajur ilmeği yapacakmış gibi ilmek dolayıp ön tarafta düz örgüyle, yani ön tarafta örgülerime devam ediyorum. Arka tarafta da o artırma yaptığım ilmeği, şişime doladığım ilmeği ters çevirip o şekilde örüyorum.
Arka kısmını da tekrar göstereceğim size. Burada yine herhangi bir saç örgüsü yapmadan şöyle göstereyim. Şu şekilde düz örgüme devam ediyorum. Ve bundan sonraki sırada burgu işlemini yapacağım ve son artırmamı yapmış olacağım. Son arttırma sırama, aynı zamanda da burguyu yapma sırama geldim arkadaşlar. Şimdi haroşalarımı tamamladım. Ön taraftaki haroşalarımı tamamladım. Yine bir tane şişime doluyorum. 4 tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Arkadaki 2 ilmeği şişime takıp diğer ikisini boşalıyorum ve tekrar şişime geçiriyorum. Yani arkadaki 2 ilmeği öne almış oluyorum ve normal düz örgümü örüyorum. 4 tane düz örgümü örüyorum. Saç örgüsü arkadaşlar, ikili saç örgüsü, burgu ya da işte ben saç örgüsü diye alışmış dilim. Tekrar tığıma artırma yapıyorum. Normal haroşalarımızı yapıyoruz. Burası kol kısmı. Bu sırayı da bu şekilde yine iki başında iki de sonunda artırma yaparak ortadaki 4 ilmeği burgu yapıp tamamlayacağız arkadaşlar. Bir tane daha göstereceğim size. Evet, buradakini de gösteriyorum. Bakın düze geldik. Bir tane artırmayı yapıyorum. Arkadaki iki ilmeği sağ taraftaki şişime takıp öndeki iki ilmeği sol taraftaki şişime alıyorum. Ve tekrar bu şekilde bir dolama burgu yapmış oldum. 4 tane de düz örgümüzü örüyoruz. İkili saç örgüsü, ikili saç burgusu. Artırmamı unutmuyorum. Ve diğer tarafları da örüp burası arkası ve yine buradaki robayı da artırmalarla birlikte burgu yaparak tamamlıyorum arkadaşlar. Ve son olarak ters sıramızı da yapıp şöyle artırdığımız yeri bir daha göstereyim. Ters çevirip ilmeği, artırdığımız ilmeği normal haroşa örgüyle, yani düz örgüyle devam ediyorum. Roba biliyorsunuz arka tarafta 4 ilmek ters örgü olarak örülecek.
Artırdığımız ilmeği döndürüp şişi alttan geçirip normal düz örgüyle böyle çapraz olacak şekilde örüyorum. Ters kısmı da dediğim gibi bu şekilde tamamlayacağız ve ön tarafa geldiğimizde kol ayrımını yapıp kenar patını çalışacağız arkadaşlar. Evet, ben artırmaları bitirdim. Toplamda 21 tane artırma yaptık. Yani şu alttan itibaren saydığımız zaman 21 dişte haroşamız olmuş oldu. Bundan sonraki kısımda da dediğim gibi şu kenar kol kısmını ayıracağız ve kol patını yapacağız. Onun için de gri renkli ipimizi kullanacağız. Şimdi şöyle arkadaşlar, ben önden 31 ilmek ördüm. Şu roba yaptığımız kısım, yani 4 tane düz örgümüzü kola katacağız. Hem buradakini hem buradakini. Şu şekilde yapıyorum. Gri ipimi alıyorum. Krem rengi ipi kullanmayacağım artık. Kol için gri ipimle kol patı yapacağız. Şimdi 4 tane roba için artırdığımız ilmeği de içine alarak şu şekilde gri ipime geçiş yapıyorum. Şöyle düğüm atmadan başlamış oldum. Toplamda kaç tane ilmeğimiz olacak onu sayalım sonra. İlk sırada bu şekilde, düz sırada düz örgü olarak ayırıyoruz. Evet. Sıra sonuna kadar, yani sıra sonu dediğim tabii ki şuraya kadar gri iple öreceğiz. Evet, 4 tane burgu olan kısmımızda kolumuza katmış olduk. Hemen sayalım kaç ilmek yaptığımızı.
Toplam 58 ilmek olmuş arkadaşlar. Evet, 58 ilmek. Örgümüzü ters çeviriyoruz ve gri ile örmeye devam ediyoruz. İsterseniz başka bir şişle devam edebilirsiniz. İsterseniz aynı şişle, size hangisi kolay gelirse, benim için sıkıntı yok. Ben bu şekilde devam edeceğim. Arka kısmı da ters örgü örüyoruz. Bu şekilde ön taraf düz, arka taraf ters olacak şekilde 58 tane ilmeğimizi toplamda 8 sıra öreceğim. 9. sırada kesme işlemini yapacağım arkadaşlar. Yeterli sayıya ulaşmış oluyoruz o şekilde. Burasında anlaşılmayacak bir şey yok diye düşünüyorum ve ben tamamlayıp geleceğim arkadaşlar. Bu şekilde ön taraf düz, arka taraf ters olacak. Evet, ben bu kolun patını bitirdim, kestim ve diğer tarafa da gelip oraya da yine gri ipimi takacağım. Şimdi krem rengi ipimize devam ediyoruz. Burada bekliyordu zaten, biliyorsunuz. Şimdi buradan normal haroşamızı yaparak diğer kola geçiş yapacağız. Bu arka kısmı örüp bu kola kadar gelelim. Evet, tekrar roba kısmına geldik. 4 tane düz saç örgüsü burgu yaptığımız kısma geldik. Gri ipimizi alıp ben düğüm atmadan başlıyorum arkadaşlar. Onu da bir göstereyim size. Krem rengi ipimiz aynı sabit kalıyor sağ tarafta. Gri ipimizi biraz fazlaca şurada tutup şöyle göstereyim. Arkada böyle beklesin kalsın. Elimizle böyle sıkıca tutalım ve ilk ilmeği alalım. Diğer birkaç ilmeği gri ipimizi şu arkada kalan şu ipi baz alarak bir altından, diğer ilmeğimizi gri ipin üstünden, diğer ilmeğimizi gri ipin altından olacak şekilde araya sıkıştırarak birkaç ilmeği böyle örelim. Bu ilmeğimiz, ipimiz burada kalsın. Daha sonra onu buradaki ilmeğe tığ yardımıyla sabitleriz.
Ve bu kolda da yine 58 tane ilmeği gri iple öreceğiz. Buradaki saç örgüsü olan kısmın sonuna kadar toplamda 58 tane ilmeğimiz olacak ve ön tarafta düz, arka tarafta ters olacak şekilde 8 sıra öreceğiz. 9. sırada kesme işlemini yapacağız ve kolun ayrımını bitirmiş olacağız arkadaşlar. Geri kalan yeleğimizin geri kalan kısmını, bundan sonraki kısmını diğer videomda göstereceğim size. Bir sonraki videoda buluşalım sizlerle. Daha sonra da yine dediğim gibi cebini ve düğme detayını birlikte çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin.